Dillere destan güzelliğiyle şehrin kalbinde akan bir nehir. Bir yanı deniz, bir yanı göl, her tarafı tarih kokan bir şehir. Baktıkça insanı büyüleyen bir şehir. Manavgat. Mis gibi kokan ormanları, dünyaca ünlü şelalesi, cıvıl cıvıl sahilleri, zengin tarihi, geçmişten gelen kültürü ve daha birçok sonsuz güzellikle dolu bu zengin mirası şehirle bütünleştiren, doğayı kentin her noktasında yaşatan, insanı ve şehri kaynaştıran bir kent yaratmak, kentimizi hak ettiği değere ulaştırabilmek, doğduğumuz ve yaşadığımız topraklara hizmet etmek hayaliyle çıktığımız yolda tam on yıldır gecemizi gündüzümüze katarak durmadan çalıştık. Gerçek mutluluğu insanlara hizmet ederek bulduk. Manavgat için değer dedik, öz kaynaklarımızla kentin bir ucundan diğer ucuna her noktada kalkınmayı ve gelişimi destekleyen projeleri ardı ardına sıraladık. Bir kentin en belirgin yanı görünümüdür dedik. Kentimizin en büyük güzelliklerinden birisi olan ırmak kıyılarımızı şehrimize yakışır ve doğayla bir bütün biçimde yeniden tasarlayarak kentimizin silüetini değiştiren yepyeni ırmak kenarlarını şehrimizle bütünleştirdik. Şehrimize bugün ve gelecekte hizmet edecek olan çok amaçlı yeni kent meydanları kazandırdık. Manavgat rahat nefes almalı dedik. Kişi başına düşen yeşil alan miktarını on yılda bir buçuk metrekareden tam üç buçuk metrekareye çıkardık. Birbirinden güzel ve konforlu yepyeni mesire alanlarını hizmete açarak halkımızın daha keyifli vakit geçirmesini sağladık. Her mahalleye bir park projemizle on yılda yaklaşık iki yüz yeni park yaptık. Çocuklarımızın kendi mahallelerinde özgürce eğlenmelerini sağladık. Gençlerimiz geleceğimizin teminatıdır dedik. Açtığımız yeni gençlik merkezleriyle gençlerimizi donatıp yarına hazırladık. Eğitim her şeyden önemli dedik. Hizmete açtığımız öğrenci yurtlarıyla gençlerimizin eğitimlerine destek olduk.
İnsanımız işlemlerini daha kolay yapsın diye Side ek hizmet binamızı hizmete açtık. Kadının olduğu yerde hayat vardır dedik. Kadınlarımızın hayatın her alanında olmaları, üretmeleri ve ürettiklerinin karşılığını almaları için kadın odaklı projelerimizle daima kadınlarımızın yanında olduk. Onlar rahat etmeden bize huzur yok diye kendimize söz verdik. Emanetimiz olan büyüklerimiz için sıcak bir aile ortamı sağladık. Bugün huzur evimiz onlara ev sahipliği yapıyor. Yardıma muhtaç insanımız üzülmesin çünkü yanında biz varız dedik. Evde bakım hizmetimizle onlara dost elimizi uzattık. Hayat paylaştıkça güzeldir dedik. İhtiyaç sahiplerimize ve düşkünlerimize el uzattık. Gerçek sevgi engel tanımaz dedik. Engelsiz kardeşlerimizin hayatını kolaylaştıracak projeler ve merkezlerle engelleri ortadan kaldırdık. Bizi biz yapan, bizi bir arada tutan en büyük değer kültürümüzdür dedik. Manavgat'a yepyeni kültür merkezleri kazandırdık. Toplumumuz daha da bilinçlensin diye yeni aile merkezlerini hizmete sunduk. Özgür inanç, özgür ibadet herkesin hakkıdır dedik. Cem Kültür Merkezi'ni hizmete açtık. Kadın, çocuk, gençlik sanat kurslarıyla sanatı şehrimizde yaşattık. Manavgat bir festival şehri olmalı dedik. Her yıl düzenlenen festivallerle eğlencenin merkezi olduk. Binlerce ziyaretçiyi kentimizde ağırlayarak kent ekonomisine can suyu olduk. Tarih bize kalan en büyük mirastır dedik. Yeni müzeler açarak geçmişin izlerini bugüne taşıdık. Her yıl milyonlarca yerli ve yabancı misafirin ziyaret ettiği Side'mizi bölge halkı ve esnafımız ile el ele vererek baştan sona yeniledik. Side'de tarih yeniden gün yüzüne çıktı.
Dünyanın en ünlü taş heykel sanatçılarını tarih kenti Manavgat'ta ağırladık. Ortaya çıkan birbirinden değerli eserlerle sanatı şehrimizin merkezine kazandırdık. Sporun ve sporcunun her zaman yanındayız dedik. Bugün ve gelecekte spora en iyi şekilde ev sahipliği yapmak için kendi stadyumumuzu inşa ettik. Yeni spor merkezlerimizle sporu günlük hayatımızın bir parçası haline getirdik. Atasporumuz güreşe ev sahipliği yaparak bu coşkuyu birlikte yaşadık. Biz bize yeteriz dedik, yeni asfalt plant tesisimizle caddelerimizi ve yollarımızı kendi gücümüzle yeniledik. Kilometrelerce yeni bisiklet yolu, bisiklet kiralama hizmeti, ışıklı, müzikli ve su gösterili yaya köprüsü ile kentimizin ulaşımına katkı sağladık. Esnafımıza destek olsun dedik, nehir otobüsü seferlerimizle otellerde konaklayan misafirleri şehrimizin merkezine ücretsiz taşıdık. Manavgat her şeyin en iyisine layıktır dedik, kent ekonomisine büyük katkı sağlayan semt pazarlarımızı yeniden tasarlayarak esnafımıza ve vatandaşımıza yakışır şekilde daha modern ve kullanışlı bir hale getirdik. Bununla yetmez dedik, nikah salonumuzla en büyük aşkları tarihe geçirdik. İyi günde, kötü günde her zaman Manavgat halkının yanında olmak için var gücümüzle gayret ettik. Bugün marka şehir olma yolunda attığımız adımlarla hedefimize daha da yaklaştık. Geleceğin Manavgat'ında hayatı daha konforlu ve güvenli hale getirecek yeni projelerle güzel şehrimizi geleceğe taşıyoruz. Yeni araç ve yaya köprüleri, Nehir Yat Marina, Güneş Enerji Santrali, Oymapınar Turizm Merkezi, UNESCO yolunda Side, Sorgun Ekolojik Parkı, Manavgat Yaşam Merkezi, Ilıca Kent Parkı, Konsept Köyler, Kızılot Beach Park, kamp alanları, tematik çocuk sokakları, oyuncak müzesi, halk sağlığı merkezleri, Toros Kadınları Köy Pazarı, Halk Et, Halk Süt, canlı hayvan pazarı, soğuk hava deposu, organize sanayi, Gençlik ve Çocuk Meclisi ve daha birçok yeni projeyle yaşamaktan zevk alınan bir şehir olma hedefimize ulaşmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü bu gelecek hepimizin.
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 Hepimiz bu kentin ayrı renkleriyiz. Ve bu renkler birlikte olduğumuzda anlamlı. Çünkü bu gelecek hepimizin.